Sezai Temelli gitmiş, ne bileyim Tayyip Temel gitmiş, Pervin Buldan gitmiş, gizli işte görüşmüşler. Bir sürü uydurmalar var. Bir sürü de söylemler var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyoruz. Yani şu iddia ediliyor. Zaten bir ay, iki aydır Öcalan ile görüşülüyordu. Ama şimdi kamuoyuna yediriyorlar. Yani biraz daha meşruiyetli ve resmiyete kazandırmaya çalışıyorlar. Hala Türkiye'deki savcılar bizler Sayın Öcalan dediğimiz için bizi yargılayacaklar mı, yargılamayacaklar mı? Devletin muhatap aldığı Öcalan'la görüştüğü andan itibaren devletin Öcalan'a terörist demenin hiçbir anlamı yok. Tarihin çöp sepetine gidiyor. Zira devlet iki bin on bir yılında değil bin dokuz yüz doksan üçten beri Öcalan'ı muhatap alıyor. Böyle bir gerçeklik var. Peki nereden nereye geldi? Tarih çok müthiş bir noktaya denk geldi. Bugün günlerde nedir? yirmi yedi Kasım P K K'nın kuruluş yıl dönümü. bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Şu tarihin tekerrürüne bakar mısınız? Şu tarihin tekerrürüne bakın. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Fis köyünde Seyfettin Alaaddin Zuğurlu'nun evinde bir grup Apocu bir araya geldiler ve artık Apocu grup olmaktan çıkıp Partiya Karkeri Kurdistan oldu. Daha sonraki yıllarda Orta Doğu'ya çıktılar. Askeri darbeden hemen sonra. bin dokuz yüz seksen dörtte de biliyorsunuz silahlı mücadele başladı. Fakat burada bir kısa bir anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda bir parça beğenide geride kalmışız. Yapmayan arkadaşlar yapsınlar. Şunu sizinle paylaşmayı önemsiyorum. Belki bir dakikada arayacağım. Çok muhtemeldir. Yani iki üç dakika kadar olabilir. Evet. Olay şu. Şimdi burayı dinleyin. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Geç gelen arkadaşlar da burayı da kaçırmış olacaklar. on beş yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz seksen birde Suriye'de yapılan P K K'nin birinci konferansında altmış civarında örgüt mensubu katılmış. Çeşitli kaynaklara göre bugün ise geldiğimiz nokta başka bir durum. on beş ve yirmi beş Temmuz arasında bin dokuz yüz seksen birde Suriye'de yapılan P K K'nin birinci konferansı daha sonra kongreye gidecek. Yani ikinci kongreye gidecek. Çünkü birinci kongreyi sanırım yirmi kişiyle Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Fis köyünde Seyfettin ve Alaaddin Zuğurlu'nun evinde birinci kongreyi yapmışlardı ve partilerini kurmuşlardı.
on beş on yirmi beş Temmuz arası bin dokuz yüz seksen bir tarihinde ise bu sefer Suriye'de bunu yapıyorlar. Kaç kişi katılmış? altmış kişi katılmış. İşte burada devlet aklının ne kadar büyük hata yaptığı ortaya çıkacak. Devletin politik aklını belirleyenler şu soruları kendine sora-, soracaklar mı acaba, merak ediyoruz. Nasıl oldu da P K K bu kadar taban buldu, güçlendi? Neredeyse tüm dünyaya yayıldı ve bu kadar iç ve dış de destek bulmaya başladı. Bugün Fransa parlamentosu P K K'yi konuşuyor ve Kürtleri konuşuyor. Bunu tüm kamuoyu ile birlikte özgürce tartışabilsek aslında mesele açığa çıkacaktır. P K K olmadığı kolaylıkla anlaşılacaktır. Mesele gerçekten demokratik, özgürlükçü, adil bir düzen kuramamanın faturasını şu anda Türkiye toplumu ödüyor. Gizli konuşmalar, gizli tartışmalar, gizli anlaşmalar sürekli Türkiye toplumuna kaybediyor. Eğer açık bir şekilde, demokratik, özgürlükçü bir şekilde insanlar tartışırsa, konuşursa mesele aslında bu kadar da büyümemiş olurdu. Farklılarımızla bir arada kardeşçe ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel, eşit haklar temelinde yaşamanın koşullarını oluşturmayan siyasi akıl Türkiye'ye çok ağır bir fatura ödedi. P K K'yi büyüten temel aktör ve mesele de bunlardan ibarettir. Akan kanın haddi hesabı yok. Kaç tane Kürt genci öldüğünü hiç kimse bilmiyor. P K K'nin kuruluşundan bugüne kadar kaç kişi katıldığını bir matematiksel olarak hesap çıkarılmıyor. Evlat acısının ateşinin yakmadığı ev kalmadı. Neredeyse yüz milyarlarca lira, dolar ekonomik kaynak olarak heba oldu, çöpe gitti. Nas, nesilden nesile aktarılarak savaş kültürü, kan davası ayrı bir duruma gelmiş oldu. Büyük bir duygusal kopuş Türkiye toplumu içerisinde şu anda gelişmiş durumda. Halbuki devletin inkar, inkarı olmasaydı bu duruma gelmezdi. Asimilasyon olmasaydı bu duruma gelmezdi. Eğer inkar ve asimilasyon politikalarını uygulamamış olmasaydı Kürtler bu duruma gelmezlerdi. Kürtlerin özgürlük formülleri farklı formüller içeriyor. Diyalog, empati, hoşgörü, kültürü egemen olursa her şey yoluna girer ve hallolur. Şimdilerde İsrail ve A B D Kürtlerle askeri işbirliği yapıyor. Yapacak duruma gelmiş durumdadırlar. Ve devlet kuracaklar diye telaşla Öcalan ile meclis gelsin, meclise gelsin, DEM Partisi'nin grubunda konuşsun diye bir heyecan var. Bir telaş var ve bir acelecilik var.
Eğer diyor gelirse belki mesele çözülür. Ezilen halkların, sömürülen emekçilerin ayrım yapmaksızın bilinçlendiği, birleştiği yeni özgür huzur dolu dünya için umudumuzu kaybetmemeliyiz. Dolayısıyla Kürt halkının halkına, tarihine, coğrafyasına, kimliğine, diline, kültürüne, siyasetine saygı duymakla başlamalı her şey. Tekrar ediyorum. Kürt halkına, tarihine, coğrafyasına, kimliğine, diline, kültürüne, siyasetine saygı duymakla her şey başlar. Yüz yıl aşkındır kavga ediliyor. En son ben söylersem suç olur. Devlet Bahçeli dün şunu söyledi. Çok acılar yaşandı. Çok büyük kaybettik. Devlet Bahçeli'nin demesi devletin kendisinin demesidir. Yoksa normalde bir siyasi partinin lideri gibi Devlet Bahçeli'ye de bakmamak gerekiyor. Sonuçta devlet ona bir görev vermiş.